Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne haber? Nasıl gidiyor hayat? Umarım herkesin keyfi yerindedir falan. Ben aşırı gerginim şu an. Hiçbir videoya oturduğumda böyle hissetmiyordum. Bu videoyu çekmek için oturduğumda yanımda şu an kaynaklarım var, işte kitabım hazır bilmem ne falan ama aşırı gerildim. <laughs> Çünkü bu videonun güzel bir rehber videosu olmasını istiyorum ve mükemmelliyetçilik yaptığım için diğer videolarımda genelde mükemmelliyetçilik yapmıyorum ama bu videoda ayrı bir mükemmel olsun istediğim için erteleyip durdum ama artık dedim ki olduğu kadar, kendini anlatabildiğin kadar anlatırsın kaynaklarınla bilmem neyinle. Güzel olursa olur. Mükemmel olmasına gerek yok. Hiçbir şey olmamasından iyidir falan. İşte öf, mülakata giriyormuş gibi hissettim kendimi. <laughs> Bu muhteşem gerginliğimden de bahsettiğime göre bugün ne yapacağımızı anlatıyorum. Zaten videonun başlığında, kapağında, her yerinde gördünüz. Canım yazarım Terry Pratchett'ın Diskdünya serisi hakkında konuşacağız. Videomuzun akışı şu şekilde olacak. İlk önce biraz Terry Pratchett'tan, yani yazarımızdan konuşacağız. Sonra Diskdünya evrenini güzel bir tanıyacağız. Diskdünya evreninin ana kitaplarından ve bir de yan kitaplarından bahsedeceğiz. Disk Dünya'yı hangi sırayla okuyabiliriz? Biraz onu tartışacağız. Kendi izlediğim yolu size söyleyeceğim. Aynı zamanda da nasıl alternatifler yapılabilir onlardan bahsedeceğim. Her şeyden önce Disk Dünya'yla nasıl tanıştığımdan bahsetmek istiyorum. Yine günlerden bir gün <laughs> Melisa Tanrıkulu'nun Telegram kanalında gezinirken, ki bu gezindiğim süreç bir sene öncesine falan dayanıyor sanırım. O süreçte yanlış hatırlamıyorsam Kübra Disk Dünya'nın ilk kitabını paylaşmıştı. Bu kitabı aldım ya da başlayacağım gibi bir şey demişti, hatırlamıyorum. Kitabın kapağı aşırı ilgimi çekti. İsmi vesaire aradığım fantastik tadı verebilecek gibi hissettiğim için önce gidip biraz araştırdım. Sonra Diskdünya serisinin kırk bir kitaptan oluştuğunu öğrendim. <laughs> İkinci elden birinci ve ikinci kitabını buldum, aldım. İkinci el almamın sebebi de birinci kitabın haritasının olmasıydı. Ama birinci kitabın haritası zaten var. Bütün kitaplarda. Yani birinci el, ikinci el fark etmiyor. İkinci el aldım ben ama işte bunu bilmediğim için. Aldığım kitapta Büyünün Rengiydi. Buradaki kapağa vurulduğumu söyleyebilirim. Araştırdıkça da konusunun vesaire çok ilgimi çektiğini ve tam benim damak zevkime uyduğunu fark ettim. O yüzden de bu seriyi toplamaya giriştim. Yaklaşık bir senenin sonunda kırk bir kitabın hepsini de toplamayı başardım. Tabii bu kırk bir kitabın yanında başka yan kitaplar da topladım. Diskdünya serisinin yaklaşık on on beş tane kitabı doğum günümde hediye olarak geldi. Dörtte birini sağ olsunlar Melisa'nın Telegram kanalındaki sevgili dostlarım tamamladı. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Büyünün Rengini ben iki bin yirmi beş yılının başında okudum. Okumaya devam edecektim ama araya başka kitaplar girdi vesaire. kırk bir kitap olması gözümü korkuttu. Biraz daha vakit vermek istedim. Sonra Telegram kanalından yine Mimi bu seriye başlayacağını yazmıştı. Ben de görünce dedim ki aa, ben de aslında başlamak istiyordum zaten. Hani beraber başlayalım mı diye yazdım. Mimi de tamam dedi ve onunla birlikte Diskdünya okumaya başladık. Şu anda yaklaşık bir, bir aydır falan okumuyoruz. Bir ara verdik gibi oldu. Belki o da farklı kitaplar okumak istedi, bilmiyorum ama şu anda arada olsak da totalde dört kitabını beraber okuduk. Birinci kitabı zaten ikimiz de okuduğumuz için direkt Fantastik Işık'la başladık.
Fantastik Işık, Eşit Haklar, Mort ve Hasbüyü'yü birlikte okuduk. Her oturuşta da totalde bir elli altmış sayfa falan okuyoruz. Sindire sindire, zamana yayarak okuyoruz. O şekilde daha da keyfi artarak çıkıyor ki zaten beraber okuduğumuz için de anlık tepkilerimizi paylaşmak vesaire de çok eğlenceli oluyor. Bu serüvende tek başıma olmadığımı hissediyorum o yüzden. <laughs> Karakterlerimiz var, evet, tek başımıza zaten değiliz ama yanımızda bir de canlı canlı başka biri de okuyunca ayrı bir keyfi oluyormuş. Böyle minik bir kitap kulübümüz oldu aslında. Diskdünya Kitap Kulübü. <laughs> Şimdi altıncı kitaba geçeceğiz yakında. Ucube Koca Karılar. Kendimizin okuduğu sırayı, Mimi'nin sırasını ve başka alternatif sıraları yine tartışıyor olacağız videonun ilerleyen kısımlarında. Evet, benim Diskdünya'ya tanışma maceram bu şekildeydi. <laughs> Şimdi Terry Pratchett'ten biraz bahsedelim. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İngiltere'de doğmuş. Kitapları genel olarak çağdaş fantezi ve mizah öğeleriyle harmanlanıyor. Sadece Diskdünya değil, Diskdünya dışında farklı kitapları da var. Ve bu kitaplarında da yine hem mizahı hem fantezi öğelerini bol bol kullanmaktan çekinmiyor. Küçük çocuklara yönelik de yazdığı öykü kitapları, hikayeler, bilmem neler de var. Bayağı bir külliyatı geniş yani. Diskdünya'nın ilk kitabı olan Büyünün Rengini de bin dokuz yüz seksen üç yılında yayınlamış ve sonrasında zaten o günümüze kadar kırk bir tane kitap yazmış. Yani maşallah. Her sene bir tane yazsa iki bin yirmiye kadar yazması gerekiyor ama muhtemelen bir sene içinde birden fazla kitap da yazmış olabilir. Çünkü yazarımız iki bin on beş yılında maalesef hayatını kaybetmiş. iki bin yedide Alzheimer'a yakalanmış ve yine bu hastalık sebebiyle hayatını kaybetmiş. Oldukça üzücü aslında çünkü Alzheimer olması demek son zamanlarında bu harika serüveni, kırk bir kitaplık devasa seriyi yazdığını belki hatırlamadan hayata gözlerini yummuş. Düşündüğüm zaman beni çok kahrediyor. Umarım evrende, A'Tuin'in yanında belki de <laughs> bizi gözlemliyordur ve Diskdünya serisinin hala yaşamaya devam ettiğini kendi gözleriyle görüp mutlu oluyordur. Ve belki de kim bilir A'Tuin'le, Rincewind'le ve başka birçok karakteriyle karşılaşma imkanı olmuştur. Keşke olsa. <laughs> Keşke olsa. Kendime gıcık oldum. Terry Pratchett'la ilgili anlatabileceklerim aslında bu kadar diyebilirim. Şimdi gelin muhteşem serüvenimize, Diskdünya evrenine bir bakış atalım. Dünya düzdür derler ya, bizde de burada dünyamız düz. Ve dünyamızın adı da Diskdünya. Bu dünya sırtında dört tane fil taşıyan bir kaplumbağa tarafından taşınıyor. Hatta size direkt kitaptaki tanımından bahsedeceğim. Büyük kaplumbağa A'Tuin, hantal bacakları hidrojen kırağısı kaplı, devasa ihtiyar kabuğu meteor kraterleriyle delik deşik yıldızlar arası boşlukta ağır ağır yüzüyor. Asteroid tozu ve çapakla kabuk bağlamış deniz büyüklüğündeki gözleri hedefe kilitlenmiş. Kocaman devasa bir kaplumbağamız var, A'Tuin, ve bu A'Tuin'in üstünde de dört tane fil var. Bu dört filimizin adı da Berilya, Tubul, Büyük Tifon ve Jeraken.
Jerakin ya da nasıl okunuyorsa artık. Bu dört filimizde yıldız ışığı altında bronzlaşmış geniş sırtlarında, yüksek çağlayanların kuşattığı, süt mavisi gök kubbenin taçlandırdığı disk dünyayı taşıyor. Bu evrende aklınıza gelebilecek birçok karakter var aslında. Karakter dediğim daha doğrusu tür de diyebilirim. Cüceler, cadılar, büyücüler, ejderhalar, fantastik diyebileceğimiz bütün türler, öğeler bu evrende var. Özellikle Tolkien ve Grimm kardeşlerden esinlendiği de söyleniyor bazı yerlerde. Özellikle fandom sayfalarında. Oralardan aldığı türler vesaireler olmasına rağmen tabii ki de bu kırk bir kitap boyunca artık bu evrenin iyice kendine ait bir kültürü oluşmaya başlıyor. Terry Pratchett genellikle ilk iki kitabı diğer kitaplardan ayırıyor ve aslında ilk iki kitabı ilk başta okumayı önermiyor. Ama evreni tanımak için ilk iki kitap bence çok güzel bir başlangıç. İlk iki kitaptaki atmosferin diğer kitaplara nazaran daha farklı olduğunu hissedebiliyorsunuz okuduğunuz zaman. İlk iki kitabın farkı da evreni tanıtıyor bilmem ne ama daha odak ilerlemiş iki karakter üzerinden. Serinin ilerleyen kitaplarında bu değişiyor ve kitaplarının hepsinde edebiyattır, filmdir, bir şeydir bir sürü gönderme var. O kadar çok gönderme var ki kenarlarına not düşmekten artık yoruldum yani bir noktada. Özellikle ilk iki kitapta çok fazla göndermeler tespit ettim. Belki tespit edemediğim bir sürü başka gönderme de vardır. O açıdan interaktif ve aa burada buna mı gönderme yaptı, buna mı gönderme yaptı vesaire diye insanı sürekli tetikte tutan bir yapısı var. Ve başka biriyle okuduğum için de benim tespit edemediğim göndermeleri Mimi tespit ediyor ya da Mimi'nin tespit edemediklerini ben tespit ediyorum gibi böyle birbirimizi tamamlayıcı bir şekilde ilerliyoruz. İkimizin de gözünden kaçırdığı belki bir sürü gönderme yine olabilir ama böyle göndermeler buldukça da aşırı mutlu oluyoruz. O açıdan da okumayı daha keyifli hale getiriyor. Özellikle birinci ve ikinci kitaptan ayrı bir videoda bahsedeceğim ama birinci kitapta D and D oyunlarına inanılmaz göndermeler var. İkinci kitapta da Big Bang Theory. Big Bang Theory'nin Türkçesini unuttum. Ama o Big Bang Theory ile alakalı da bir şey var. <laughs> Serinin her bir kitabında farklı maceralar oluyor doğal olarak. Odağı değişiyor sadece. Mesela bu kırmızılar bekçi romanları diye geçiyor vesaire gibi. Disk dünyamızın bir görselini de göstermek isterim size. Büyünün Rengi kitabının arkasında bir harita var. Kaplumbağamızın başı burada. Çoğu maceramız Ankh-Morpork'a bağlı. Bakın burada Ankh-Morpork çok küçük gözüküyor. Ama Ankh-Morpork'un da kendine ait bir haritası var. O haritayı da buraya bir yere koyarım şimdi. Kenara menara belki, bilmiyorum. Şöyle biraz çekileyim. Şunu da geri. Aa, ben buna konuşuyorum da mikrofonum kapalı saatlerdir. İnşallah sesim güzel gelmiştir A Q. Neyse, ilk kısmı birazcık böyle mikrofonsuz devam etmiş olalım. Yapacak bir şey yok, kusura bakmayın. Mikrofonumu açtım. Allah'tan pencereyi kapattıydım. Disk dünyayı gördünüz. Genelde kenarlara doğru daha çok okyanus var ve o okyanustan aşağı bildiğiniz düşüyorsunuz aslında giderseniz. Diskdünya evreninde çoğunlukla bahsedilen yerler Ankh-Morpork dediğim gibi, özellikle Ankh-Morpork'a özel bir seri var burada, Bekçi serisi. Direkt Ankh-Morpork'un içinde geçiyordu diye hatırlıyorum. Lancre var. Lancre Krallığı. The Clutching Empire, yine Clutch İmparatorluğu, Überwald var bir de. Überwald'ın Türkçesini unuttum, kusura bakmayın. Diskdünya'nın nasıl olduğundan vesaire bahsettik. Diskdünya'nın içindeki düzenden biraz bahsedelim. Öncelikle Diskdünya'da büyü oldukça yoğun bir şekilde mevcut ki zaten sihirbazlara yönelik bir üniversitemiz de var. Görünmez Üniversite adında. Burada sihirbazlar sihir öğreniyorlar. Klasik ve genelde sadece onlar sihir yapıyor sanırım. Genel olarak evren sihirli olduğu için has büyü denen bir olay da var. Bu has büyüden dolayı evrenin kendi içinde bazı noktaları daha çok sihirden etkilenmiş. Mesela bir orman sihirden etkilenmiş ve artık ağaçlar konuşabiliyorlar gibi olaylar da mevcut. Has büyü dediğim şey de sekizinci oğulun sekizinci oğluyla alakalı oluyor. Genelde Diskdünya evreninde sekizinci oğul sihirbazlık yapıyor ve bu sekizinci oğlun sekizinci oğlu olursa da o kişi has büyücü oluyor ve o has büyücü sihirbaz babasının genlerinden alarak bayağı kuvvetli bir büyücü oluyor ki beşinci kitap olan Has Büyü kitabında bunun detaylarını daha iyi öğreniyoruz. Bu has büyücülerin de Disk Dünya'nın tanrılarından daha güçlü oldukları söyleniyor ve Disk Dünyamızın tanrıları da var. Konusu geçmişken ondan da bahsedelim. Olimpos benzeri bir dağları var. Kori Celeste diye. Bu Kori Celeste'de tanrılar oturuyor. Hikayenin içinde tam olarak değiller. En azından ilk beş kitapta okuduğumuz kadarıyla o kadar detaylı yoklar. Birinci kitapta bahsediliyor daha çok diyeyim. Ara ara yine bahisleri geçiyor tabii ki de. Bu tanrıların adları var. Atıyorum hastalık tanrısı, savaş tanrısı gibi gibi böyle. Aynı zamanda sihirbazlar olduğu gibi cadılar da var. Sihirbazlıkla cadılık cinsiyetlere bölünmüş durumda. Ne kadınlar sihirbaz olabiliyor ne de erkekler cadı. Böyle bir sistem yaratmışlar. Bu önyargıları bozacak bazı karakterler de oluyor. Detayına girmeyeyim şimdi. Onları tek tek kitap incelemelerimizde beraber görürüz. Bir de ölüm karakterimiz var. Ölüm karakteri de Diskdünya'da oldukça büyük rol alıyor. Ölüm karakterini çoğu kitapta ara ara görüyoruz. Kendisine ait de bir serisi var. O da şurası, Ölüm serisi diye. Ondan da Mort'u okuduk şurada gördüğünüz gibi. Ölüm karakteri inanılmaz komik. Diskdünya evreninde en sevdiğim karakterlerden biri. Çünkü o kadar troll, o kadar komik ki yani ama komik olmak için de uğraşmıyor. Varlığı ve söyledikleri direkt komik zaten. Doğuştan bir komiklik abidesi diyebilirim. Çok düz düşünüyor. Hatta bunu bir okuma videomda da söylemiştim. Otizmli bireyler duyguları tam olarak algılayamaz ve düz mantık ilerlerler ya. Ölüm karakteri de bana onları andırıyor daha çok. Çünkü duygularla bir bağlantı kuramıyor. Ruhu yok gibi, yani bir iskelet düşünün. Ruhu olmadığı için duygulardan da tam olarak algılayamıyor. Otizmli bireylerin ruhu yok demiyorum ama anladınız ama siz o benzetmeyi. Disk dünyadaki sihir sistemi de şu şekilde. Az önce de söylediğim gibi sihir zaten her yerde var. Öyle ki o sihirleri fiziksel bir varlık olarak nitelendiriyoruz burada diyebilirim. Çünkü sihirleri kitaplara yazıyorlar, kitaplara koyuyorlar ve onların kaçmaması için kitapları falan bağlıyorlar. Görünmez Üniversitedeki kütüphanede birçok kitap bu şekilde bağlı. Çünkü kitabı açarlarsa işte o sihir Pıçık diye bir anda kaçabilir bilmem ne tarzı bir durum var. O yüzden de sihirlerin fiziksel bir formu olduğunu söyleyebiliriz. Hatta öyle ki birinci kitaptaki ve diğer sihirbazlık serisindeki kitaplardaki geçecek olan Rincewind karakteri bu sihir kitaplarından birine bakarken oradaki sihirlerden biri onun beynine kaçıyor ve o sihir artık Rincewind'in zihninde yaşamaya başlıyor. Ama Rincewind onun tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Böyle bilinç altında bir yerde. Sihirlerin kendilerine ait bir iradeleri var diyebiliriz. Bu arada Diskdünya serisinden önce Terry Pratchett Strata diye bir roman yazmış. O romanın Disk Dünya'nın bir ön romanı olduğu söyleniyor. Bunun sebebi de Strata romanında Disk Dünya'ya benzer bir dünyadan bahsediliyor olması. Direkt olarak Disk Dünya'da geçmiyor ama Diskdünya benzeri bir evrenin bahsi geçiyor. Zaten de bir beş yıl sonrasında falan Disk Dünya'yı yayımlıyor Terry Pratchett. Bu da araya bir bilgi olarak olmuş olsun. Özellikle ilk iki kitapta sekiz sayısının ve renklerin önemi çok fazla. İlk iki kitaptan sonra bunları daha az görmeye başlıyoruz. Zaten dediğim gibi fark da burada. Evren daha böyle oturmaya başlıyor Terry Pratchett'in kafasında muhtemelen ve farklı noktalara odaklanmaya başlıyor artık yazarımız. Bu arada şu andaki güncel dinlere ve mitolojik dinlere de oldukça göndermeler var. Burada da çok farklı dini inanç görüyoruz aslında. Koriceleste adındaki Olimpos benzeri dağda oturan tanrılara inanan da var. sekiz sayısına inanan da var ya da müziğe inanan da var vesaire. O tarz durumlar da var. Hatta Tırpan serisini okuduysanız eğer orada da müziğe, seslere inanan bir cemiyet de vardı. Adını unuttum şimdi ama onu okurken buradaki durumlar da aklıma geldi özellikle. Çünkü burada da yine müziğe inanma durumu var. Hatta öyle ki kendilerini çok fazla eğittikleri noktada on kilometre ötedeki kapı zilini duyabiliyorlar. Öyle bir eğitimden geçen bir cemiyet de var. Her şey var Diskdünya'da aklınıza gelebilecek. Elfler de varmış bu arada. Kenarda çünkü kaynaklarım açık. Oradan okuyarak size bir şeyleri anlatıyorum. Orada elfleri gördüm. Cinler, cüceler, elfler, goblinler, gollumlar. Gollum ne ya? Goblinler, kayaların canlanması, buzul devleri falan bir şeyler. Yani o kadar çok farklı farklı tür var ki asla sıkılmazsınız yani. Hangi kitabı elinize atsanız her birinde farklı bir şeyler çıkıyor. O yüzden çok mutluyum. İleride vampirler falan da gelecekmiş sanırım. Emin değilim. Onları oraya koyup nasıl hikaye yazmış olabilirsin? Aşırı merak ediyorum. Terry Pratchett yani. Bir an önce Aralık olsun da şu ucube koca karılara başlayalım. Çok heyecanlıyım o açıdan. Karakterleri kenarda yazmış bu arada. Bunları size sıralayacağım şimdi. Cüceler, troller, golemler, gnomlar, ölü olmayan ölüler, elfler, kurt adamlar, disk dünyaya ait başka ve özgün bir sürü farklı tür hayvan. Onlardan çok fazla var burada. O yüzden onun örneklerine girmiyorum artık. Bir de disk dünya tanrıları var. Diğerleri genel olarak insan. Disk dünyamızın bir de takvimi var bu arada. on üç aydan oluşan bir takvim. O da sırayla İk, Ofle, February, March, April, May, June, Grun, August, Spune, September, Ember ve December. Bütün aylar otuz iki günden oluşuyor. İlk dışında. O ilk de I C K. O on altı günden oluşuyormuş. Her haftanın da sekiz günü var. Doğal olarak sekiz çarpı dört. otuz iki yani. Bayağı bir fazla günleri var diyebiliriz. Yılbaşına benzer bir Hogs Watch holiday'leri var. Yani domuz nöbeti gecesi dedikleri bir geceleri var. Yılbaşına az çok benziyor. Çünkü yılın başında kutlanan bir gün. Arkadaşlar konuştum da konuştum. Bayağı bir bilgi bombardımanı yaptım aslında. O yüzden kalan kısımları ikinci part olarak paylaşmaya karar verdim şu an videonun ortasında. Ama çok bekletmeyeceğim, siz merak etmeyin. Muhtemelen arka arkaya gelirler. Hani size de birazcık mola olur. Diskdünya evrenimize bir giriş yapmış olduk. Bir sonraki bölümümüz daha kısa olur diye düşünüyorum nispeten. Ana kitaplardan, yan kitaplardan, bir de Diskdünya hangi sırayla okunmalı onu birazcık konuşacağız. Video bayağı bir uzun olduğu için ve muhtemelen içine görsellerdir, edittir bilmem ne yapacağım için ve videoyu da size yetiştirmek istediğim için burada artık en azından bölmek istedim. İki bölümden oluşacak sadece, yani çok uzatmayacağız bu ilk kısmı. Pat diye de bölmüş oldum. Ama dediğim gibi resim mesim bir şeyler ekleyeceksem bayağı bir vaktimi alacak ve bu videoyu muhtemelen birkaç güne paylaşmış olacağım için <laughs> burayı bölmüş oldum. Öf tamam uzatma. Yeter, kaç kere açıklayacaksın kendini. Allah Allah. Umarım hoşunuza gitmiştir aşkolarım ya. Muhtemelen bu videonun ikinci bölümünü de şimdi çekeceğim. O yüzden kıyafetim aynı olacak. Arkadaşlar sonraki videoda görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Videoyu beğeniyorum, abone unutmayın. Birkaç güne zaten ikinci bölümde görüşeceğiz. Gidiyorum ben. Hadi bye.